Başla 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 başla. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir şey söyleyeyim. Ay yanlış gittim. Ay, ay, ay. Neredeler, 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 neredeler? Gözüm, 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 gözüm. Heh. Kız burada. Kız gözüm görmüyor. Ah. Aşkım bir dakika. Heh. Tam şimdi oldu. Dur. Dur, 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 dur. Ben nereye gidiyorum? Gel, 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 gel. Yürü, yürü. Hadi, hadi, hadi. Üf. Ben yürüyemiyorum da yürüme şeyimi de rotamı da kaybettim. Heh. Aa, bir şey söyleyeceğim. Vuramıyorum. Heh. Ölün bir dakika, bir dakika. Ölün ya. Öl, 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 öl. Gerizekalılar. Neredesiniz gerizekalılar? Sanki burada var. Oo, yandılar. Bir tane daha atıyorum. Bir tane daha geberin. Geldi, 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 geldi. Aşkım ben niye öldürmüyorum? Of. Ay ben öldüm. Ay ben öldüm. Anne ben öldüm. Burası yanıyor. Anne ben öldüm. Git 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 git. Git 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 git, ben öldüm. Anne anne. Oğlum ben öldüm ben. Nere? Bir dakika, bir şey sorabilir miyim? Ben görmüyorum ha bugün. Kız bunlar neredeler? Çık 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 biraz uzak. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık çık çık. Bu tarafa, bu tarafa. Nereye nereye? Git git git. Heh. Geber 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 ha, hepiniz ölün. Aa ölmüyor. Hayır, hayır. Hadi hadi hadi. Oh oh be. Geç silahımı. Geç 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 geç. Kimse yok ki ateş ediyorum salak gibi. Ben salağım ama bugün salaklaşmışım. Kız bu taraf.